Bir makine düşünün. Pikolar güzel olsun. Şöyle görün. on numara. Kullanımı kolay olsun. Makinem creative üç sıfır tam bunun için. A kalp B'ye geliyorum. Buradan seçiyorum. Mesela seçtim. Bunu seçtim. Uzunluğu ayarlıyorum. Arkasına bir şey isteyeceğim. Bunu istiyorum. Bu şekilde yaptı. Şimdi bakıyorum. Baktım ki çizgileri iyi değil. Çizgileri fazlalık. Onları silmem lazım. Buraya geliyorum. Şu sayfaya. Buradan yine bunu seçtim. Ardından temiz seçtim. Desen seçiyorum. Bunu seçtim. Şu uçları sileceğim. Sildim. Şuradaki noktayı sileceğim. Bakın. Oklar tek tek ilerliyor. Oklar ne oluyor? Dikişlerimiz. Nasıl oldu? Gayet güzel. Bakın. Basıyorum. Çıkarıyorum. Desende şekil bozukluğu yok. on numara beş yıldız şekil oldu. Hem karıştırma yaptık hem de tasarladık. Ben durmuyorum. Kendisi duruyor. Deseni tamamladı. İpi kesti, ayağa kaldırdı. Bakın. Hangi abla bunu bayılmaz? Evet, şekillere bakar mısınız? Nasıl güzel.